Melih Altınok. Bu işi de Erdoğan çözer. Kusura bakmayın. Bugün de azıcık bile yüzü kızarmadan partisinin grubunda koltuk meraklısı bir kişi değilim falan diyen ana muhalefet liderinin hezeyanlarından bahsetmeyeceğim. Takılmış plak gibi son olarak İzmir-Aydın karayolunda makas atıp 5 kişiyi öldürdükten sonra kaçan trafik teröristlerinden bahsedeceğim. Zira her yıl insanlar yakalanmasın diye sokağa çıkma yasağı da dahil olağanüstü tedbirlerle hayatı durdurduğumuz koronavirüsten kat be kat fazla can alan, sakat bırakan, travma yaratan trafik kazası pandemisi kanıksanmış durumda. Türkiye'de trafikteki ölüm oranlarının azaldığını söyleyenler var. Evet, yapılan yeni yollar sayesinde kısmen iyileşme sağlandı. Ne var ki hala AB ortalamasının çok üstündeyiz. Dile kolay, her yıl 200 bin can. Geride kalanlara yarattığı toplumsal travmaya girmeyelim. Yukarıdaki 2020 yılına ait tablo bunu açıkça gösteriyor. Bu verilerin pandemi nedeniyle trafiğin rahat olduğu bir dönemi yansıttığını da hatırlatayım. Türkiye'deki kazaların 147.331'inin yerleşim yeri sınırlarında, 40.193'ünün ise yerleşim yeri dışında gerçekleşmesi de önemli bir veri. Çünkü bize trafik sorununun kent yaşamını güvensiz ve depresif kılan en önemli faktör olduğunu gösteriyor. Yaşam standardı dediğiniz başka ne ki? Düşünün, her yıl 30 bine yakın yaya kırmızı ışıkta, kaldırımda, caddede araba çarpması sonucu hayatını kaybediyor. Hiçbir kural çalışmıyor. Sürekli ilgili bakanlıklara çağrı yapıyorum ama farkındayım. Bence bu sorun da dokunulmaz denilen askeri vesayeti bile tarihe gömen Cumhurbaşkanı Erdoğan doğrudan el atmadan çözülemez. Ulusal bir seferberlik başlatıp keşmekeşten çıkamaz mıyız? Sabrımız tükeniyor Elon. Elon Musk, Twitter'a getirdiği görüntüleme sınırlamasının geçici olduğunu söylüyor. Twitter'daki manipülasyonu belirleyebilmek için ölçümler yapıyorlarmış. Herkes kendisine kızgın. Evet, aldığı onca tedbire rağmen manipülasyon ve bot hesaplarının etkinliği devam ediyor. Ama yine müesses nizam karşısında konumlanışı nedeniyle Elon Musk'a açtığım krediyi tüketmedim. Aslına bakarsanız Twitter'ın eski sahiplerini düşününce başka şansımız da yok. Koç Müzesi Tanju Bey'in ayakkabılarını da alacak mı? Koç Müzesi, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ankara'dan İstanbul'a gerçekleştirdiği adalet yürüyüşünde giydiği ayakkabılardan bir çiftini sergilemek üzere envanterini almıştı.
Şimdi bir başka CHP'li Tanju Özcan adalet diyerek Bolu'dan Ankara'ya yürüyor. Onun ayakkabıları da ilginizi çekiyor mu? Çekmiyor mu? İktidara karşı olmayan siyasi tartışmalarda taraf olmayız mı diyorsun? Aziz Yıldırım kime diyor? İktidarla kavga edilmez. Biz kavga ettik ama FETÖ'yle kavga ettik. Satan razı da alanı ne yapmalı? Rodos'ta bir garsonun göğsüne kadar gelen tuzlu suyun içinde bata çıka ilerleyerek denizin derin alanlarına yapılan ahşap localara hizmet ettiği görüntüler Yunanistan'da infial yarattı. İnsanlar kölelik bu diyorlar. Hükümet olayla ilgili soruşturma başlatmış. Ne var ki adının açıklanmasını istemeyen garsonun böyle çalışmaktan gocunmuyorum. Bu sayede günde 200 euroya kadar çıkan bahşiş alıyorum demesi tartışmayı bambaşka bir boyuta taşıdı. Mekanın çalışanları da toplu halde şu açıklamayı yaptılar. Biz ortaçağ şartlarında çalışmıyoruz. Eğleniyoruz ve çalışmaya hevesliyiz. Kimse bize şantaj yapmıyor ya da zorla bir şey yaptırmıyor. Biz görevimiz neyse onu yapıyoruz. Çok iyi çalışma şartlarımız var ve bunun maddi olarak da karşılığını alıyoruz. Şimdi nasıl çıkacağız bu işin içinden? Evet, satan razı. Düğümü çözecek olan da alanın rızası. Ben böyle bir hizmet almaktan rahatsız olurdum. Siz?